Merhaba, ben Oktay Baltalı. Karmod'u seçmemin sebebi e, gezdiğim, dolaştığım kadarıyla daha güvenilir bir firma olduğundan dolayı kısa bir sürede, yani ekonomik olarak seri bir şekilde yani ev sahibi oldum. Betonarme ile bunun arasındaki fark zaman zaman kısa bir zamanda parasal yönden daha ucuza çıktığından dolayı tercihim o oldu. Karmod'a gittim, sözleşme yaptık. Ee, kısa bir dönemde yani işimi hallettiler. Karmod'dan memnunum. Söylenen tarih içinde e, evimi bitirdiler, teslim ettiler. Yani her şeyiyle dört dörtlük yaptılar. E, ihtiyaç olan her şey e, bina içinde ve dışında e, hepsini tek kalemde yani aynı kişiler bitirmiş oldu. Karmod'u yani seçme sebebim iç ve dış görünüm olarak her şeyin dört dörtlük oluşundan. İçerisi odalar, salonu ferah, geniş, yani on numara diyebilirim. Mutfağın açık mutfak oluşu, yani ferah oluşu hanımın da, da istediği şekilde bir bütün oluşmuş oldu. Karmod'un kısa bir süre içinde her şeyiyle dört dörtlük yapıp işi teslim etmesi güven verdi. Kullanılan bütün malzemeler benim düşündüğümün daha üzerinde bir ürün kullanıldı. İçerisi izolasyonu falan dört dörtlük. Kış aylarında soğuklarda izolasyonu iyi olduğundan dolayı rahat ısınıyor. Bir de rutubet olayı kesinlikle olmuyor. Yani ihtiyacım olsun olmasın, yani Karmod her zaman yanımda gibi hissediyorum. Karmod'u her zaman öneririm. İşlerini dört dörtlük yapacağından her zaman emin bir şekildeyim yani. Karmod'a danışmadan, görüşmeden kesinlikle başka bir yerde takılmamalarını öneririm. Bir daha ev yapacak olsam Karmod'a gitmeden kesinlikle karar vermem. Yani bir daha dünyaya gelsem yine Karmod'u seçerim.